Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga'da otuz ikinci hafta mücadelesinde yirmi bir Nisan günü Deportivo La Coruna Athletic Bilbao'yu ağırlayacak evinde. Ee, Deportivo gerçekten çok formda. Onlar da Espanyol için söylediklerimizi son dönemde gerçekleştirdi. Espanyol uzun süredir bir çıkışın içindeydi. Belki kırk puana kadar çıktılar. Deportivo da ligin dibindeydi. dört hafta üst üste kazandı. on yedi puandan yirmi dokuz puana çıktı bir anda ve, e, kendilerini rahatlattılar. En azından şu an iki puan üzerindeler düşme hattının ve <clears throat> kolay da bir maç aslında onlar için yine. Athletic Bilbao ile oynuyorlar. Deplasman sıkıntıları olduğu zaten bilinen bir ekip. Geçtiğimiz hafta Real Madrid karşısında da pek fazla direnemedi Bilbao içeride de. Hani son dönemde de formsuzlar baktığımız zaman ve otuz beş puanla da biraz kafaları rahat durumda yine. Orta sıra ekiplerinden yine. O yüzden ben Athletic Bilbao'nun Deportivo karşısında şansının gerçekten hiç olmadığını düşünüyorum. Bu kadar formda bir Deportivo, bu kadar iyi buraya kadar getirmişken bence bu hafta da kazanıp artık işi iyice rahatlatıp iş kendilerini iyice garantiye alacaklardır. Hani zaten Deportivo için de Espanyol için söylediklerimizin çok benzerlerini Deportivo için de söylüyorduk. Kadrolarının hani ligin bu dibini hak etmediğini en azından söylüyorduk. Ligin orta sıralarda tamamlaması gerektiğini söylüyorduk ve bu ligin zaten gedikli ekiplerinden biri Deportivo. Düşmemesi de gerekiyordu bence. İyi de oldu forma girmesi. Bu maçta da ben Deportivo'nun yine kazanacağına inanıyorum. Maç sonu bir diyorum.